PodsHuman Podcast'in yeni bölümünden merhaba, ben Meral Tosun. Cuma günü 14. Yeşil Ekonomi Konferansı vardı ve ben de katıldım bu konferansa. Dolayısıyla bu bölümde konferansta öne çıkan konuları konuşacağız. Farklı alanlardan konuşmacılar yeşil dönüşümün ne olduğunu, nasıl olması gerektiğini, hali hazırda uygulanan politikalar ve mevcut durumda kullanabileceğimiz fırsatlar üzerinde durdular. Konferansı Yeşil Düşünce Derneği ve HenrichBöll Derneği birlikte organize etti. Yeşil Düşünce Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Özlem Teke, açılış konuşmasında yeşil ekonominin ana akımlaştığını, ana akımlaşan her şeyin ise altının boşaltılma tehlikesi olduğunu söyledi. Bu kısım bence önemliydi. Çünkü konferans boyunca yapılan tartışmalarda yeşil ekonomi konusunun kompleks ve katmanlı bir yapısının olduğunu, yeşil yıkama tehlikesini içinde barındırdığını ve daha pek çok konuyu örnekler üzerinden eleştirel tartışmalarla birlikte yürüttük. Lafı uzatmadan ben ilk oturumu söylemler başlığıyla açan Ayşe Uyduranoğlu'nun konuşmasından bende kalanları aktarmak istiyorum. Profesör Doktor Ayşe Uyduranoğlu bir iktisat akademisyeni, iklim krizi doktorasını yaparken dikkatini çeken bir konu olmuş. Tabii 25 yıl öncesinden söz ettiği için kendisi iklim krizi demiyor da iklim değişikliği diyor buna. Ama tabii ki kriz kelimesinin anlamını vurgulayarak yapıyor bunu. İlgi alanları çevre ekonomisi, Avrupa Birliği'nde çevre politikaları, karbon fiyatlandırması gibi konular. Ayşe Hoca konuşmasında çevre politikalarının yukarıdan aşağıya doğru indiğini, halbuki aşağıdan yukarıya doğru gitmesi gerektiğini vurguladı. Bununla ne demek istiyor hoca? Halktan gelen taleplerin sonucunda oluşturulacak politikalardan söz ediyor ve tabii ekliyor, her arz nasıl kendi talebini yaratıyorsa her talep de kendi arzını yaratabilir. Avrupa Birliği'nin Yeşil Mutabakatı konusuna değindi. Bu mutabakat iş dünyasında büyük bir dönüşüm başlatıyor. Aslında AB'nin yıllar içinde biriktirdiği tecrübeyi bir çatı altında toplama girişimi olarak anlattı hoca. Tüm sektörler bu çerçevede değişime ayak uydurmaya çalışıyorlar. Aslında konferansta konuşulan konularda da bu yeşil mutabakatın getirdiği yenilikler üzerinde de oldukça sıklıkla duruldu. Büyüme ve kalkınma genellikle birbirinin yerine kullanılsa da aslında farklı kavramlar, hoca bunun altını çizdi. Büyüme sadece üretilen ürün sayısının artması anlamına geliyor. Ancak bu büyüme toplumun geneline yayılmadığında eşitsizliklere yol açabiliyor. Kalkınma ise bu büyümenin daha iyi sağlık, çevre ve teknoloji gibi alanlarda topluma fayda sağlaması anlamına geliyor.
Büyüme sadece küçük bir azınlığın zenginleştiği bir sistemde gerçekleşiyorsa ve genele ve topluma yayılmıyorsa oldukça tehlikeli bir hale geliyor. Geçen hafta yaptığımız bölümü hatırlıyorsunuzdur belki. Kapitalist büyümeye karşı küçülme fikirleri hakkında konuşmuştuk o bölümde de. Bu bilgi geçen haftaki bölüme katkı olsun o zaman. Küçülme dediğimizde kaynak tüketimlerinde, emisyonlarda ve her türlü sömürüde küçülme ama kalkınma noktasında gelişme, adil dönüşüm için bir tanım olabilir diyelim ve devam edelim. İklim krizi özelinde Türkiye gibi ülkeler oldukça çok olumsuz etkileniyorlar. İklimle mücadele maliyetli olsa da önlem almamanın maliyeti çok daha büyük hocaya göre. Eğer harekete geçilmezse diyor, küresel ekonomiler %15'e kadar küçülebilir. Önlem almanın maliyeti ise gelecekte karşılaşacak zararlardan çok daha düşük olacak. Bunu da aslında bir örnek olayla anlatmıştı. Diyelim sel felaketi, aşırı hava olayları nedeniyle kaybedilen maddi zararı düşündüğünüz zaman bunlar gerçekleşmeden önce alacağınız önlemler sizi rahatlatacak ve belki o büyük hava olaylarının olmasını önleyecek ya da sizi daha buna dirençli hale getirecek diyebiliriz. Yine bir diğer konu su konusu. Suyun YenilenebilirEnerji olarak kullanılması meselesi önemliydi. Şirketler iklim krizinden etkileniyorlar ve işte burada da su YenilenebilirEnerji kaynağı olarak ön plana çıkıyor. Hoca bunun YenilenebilirEnerji kaynağı olarak kullanılmasına karşı. Avrupa Birliği'nin su kullanımında bir öncelik sıralaması varmış. Bundan söz etti. İlk önce suyu içmek için ve ekolojik dengeyi korumak için kullanmalıyız. İkinci olarak tarımda kullanmalıyız ve en son su artık yeterliyse ve fazlaysa sanayide kullanılabilir deniliyor. Bu yüzden hocaya göre su YenilenebilirEnerji kaynakları listesinden çıkmalı. Ve yine YenilenebilirEnerji ile ilgili altını çizdiği nokta dünya genelinde YenilenebilirEnerji, rüzgar ve güneş diyelim biz ona şimdilik sadece. Çözüm gibi görünüyor ama şuna odaklanmak lazım. Bu teknolojilerin üretimi için gereken maden kaynakları var ve bunlar da sınırlı kaynaklar. Bu aşama, üretim aşaması da bu süreçte gayet önemli bir yerde. Bu nedenle enerji politikalarında verimlilik ve tasarruf ön planda olmalı, kaynakların sınırlılığı gözetilmeli, plan yaparken daha bütüncül bir yerden yaklaşmak önemli. Bu altı çizilen konular arasındaydı. Duygusal boşluk konusu hocanın dikkat çektiği ve bana çok ilginç gelen bir konuydu. Kömür santralleri kapatılmalı diyor ve kapatıldığında sektörde çalışan işçilerin iş kaybı adil geçişle telafi edilebilir diyor. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım diyor. Madencilik sektörü sadece ekonomik değil kültürel bir yapıya da sahip. Bu sektör kapatıldığında çalışanlarda oluşacak kültürel boşluktan kaynaklı duygusal boşluk da dikkate alınmalı diyor. Daha önce hiç böyle bir şey aklınıza gelmiş miydi? Ben bunu ilk kez düşündüm. Yani böyle bir şey hiç düşünmezdim herhalde duyana kadar. Artık kafa yorduğum konulardan biri haline geldi diyebilirim.
Hoca karbon fiyatlandırması konusunda ve yoksullukla bunun ilişkisini kurarak bir açıklama yaptı. Hatta bu konuda bir çalışması da var, makalesi de var. Açıklamalarda paylaşırım onları da. Karbon fiyatlandırmasından elde edilen gelirin yoksul kesimin refahını arttırmak için kullanılması gerektiğini söylüyor. Karbon fiyatlandırması nedir? Ona değinebiliriz hızlıca. Karbon fiyatlandırması şirketlerin, büyük şirketlerin çıkarttığı karbon emisyonlarına vergilendirme sistemi anlamına geliyor ve başka bir yolu da bunun ticaret yoluyla yapılması, karbon ticareti. Yani şöyle düşünün, bir karbon kotası var şirketlerin kullanabileceği. Eğer siz şirket olarak o kotayı doldurmazsanız başka şirketlere satabiliyorsunuz ya da diyelim ki siz bir şirket olarak mevcut kotanızı aştınız. Diğer doldurmayan şirketten o kotayı satın alarak kendi karbon salınımı oranınızı dengeleyebiliyorsunuz. Böyle sistemler, buralardan da elde edilecek gelirler söz konusu. O halde diyor Ayşe Hoca, madem buradan biz bir gelir elde edeceğiz ve zenginlerin çıkarttığı emisyonlar nedeniyle yoksulların etkilendiğini biliyorsak, o zaman bu karbon vergilendirmesi ve karbon fiyatlandırması süreçlerinden biz yoksulları kalkındıralım şeklinde bir açıklama yapıyor. Son olarak akıllı teknolojiler hakkında bir noktaya dikkat çekti hoca. İklim krizine karşı akıllı teknolojiler, işte akıllı şehirler, akıllı tarım gibi şeyler kullanılabilir. Bu iyi de olabilir ama şuna dikkat etmek lazım diyor. Dijitalleşmenin getirdiği enerji tüketimi, bunu göz ardı etmemeliyiz diyor. Ve buna değinirken de Gulen Pitro'nun Dijital Cehennem kitabını önerdi. 6. bölümde bu kitabın değerlendirmesini yapmıştım ben. Eğer kitabı okumak şu an zor geliyorsa ya da o bölümü daha önce dinlemediyseniz şu an dinleyebilirsiniz. Hocanın bahsettiği noktaları, o enerji kullanımı ve neye mal olduğu konusunu bölümde özet bir şekilde ele almıştım. Söylemler oturumunun ardından politikalar oturumu başladı ve 3 konuşmacı vardı burada. Temiz Hava Hakkı Platformu, KazdağıDoğalveKültürel VarlıklarıKorumaDerneği, SHURA Enerji Dönüşüm Merkezi'nden konuşmacılar yer aldı bu oturumda. İlk konuşmacı Temiz Hava Hakkı Platformu'ndan Deniz Gümüşel'di ve Akbelen süreci üzerinden kömür madenciliğinde yeşil dönüşüm mümkün mü sorusu çerçevesinde şekillenen bir tartışma açtı. Gümüşel, KömürMadenciliği yapan şirketlerin verdikleri sözlerin geçerliliğini sorguladı. Özellikle Avrupa'da fosil yakıt sektöründe konuşulan yeşil dönüşüm kavramıyla Türkiye'deki uygulamalar arasında büyük farklar olduğuna dikkat çekti. Avrupa'da yeşil dönüşüm politikaları ekosistemleri rehabilite etmeyi, su tüketimini en aza indirgemeyi, ileri teknoloji kullanarak toz yönetimini ve yeşil lojistik sistemler geliştirmeyi içeriyor. Ayrıca kömür çıkarılırken YenilenebilirEnerji kaynaklarına yönelme gibi yaklaşımlar da öne çıkıyor burada. Hani bunları anlattı ama şunun da altını çizdi Gümüşel. Tüm bu çabaların ekolojik etkileri gerçekten azaltıp azaltmadığı konusunda uluslararası düzeyde net bir çalışma görmediğini söyledi. Şimdi bu Avrupa'da yapılanlar hani rehabilite için.
Bir de Türkiye ayağı var bunun. Türkiye'ye dönersek de Muğla bölgesindeki kömür madenlerinin 1970'li yıllardaki ekonomik sıkıntılar nedeniyle enerji üretimi için hayata geçirildiğini ve o günden bu yana ciddi bir ekolojik tahribatın yaşandığını söyledi. Özellikle bölgedeki kömürün kalitesiz ve kükürt oranının yüksek olması ciddi hava kirliliğine neden oluyor. Bu kömürler Yatağan, Yenigöl ve Kenarköy'deki termik santrallerden çıkarılıyor. Peki şirketler bu tahribatı geri çevirebileceklerini iddia ediyorlar. Ancak bu gerçekten mümkün mü? Bu soru çerçevesinde de Gümüşel, madenler için orman toprağının yok edilme sürecinden bahsetti. Milyonlarca yıl içinde oluşmuş sadece 40-50 santim kalınlığında bir canlı toprak katmanı iş makineleriyle kazınıyor. Yeraltı katmanları dinamitlerle birbirine karıştırılıyor. Bu süreçte orman toprağı ağır metallerle kirleniyor ve eski haline getirilmesi neredeyse imkansız hale geliyor. Şirketlerin maden sahasını yeniden ormanlaştırma iddiası bu sebeplerden dolayı hayata geçemiyor. Orman toprağını canlı tutmak da mümkün olmadığı için rehabilitasyon çabaları da gerçek anlamda bir çözüm sunmuyor diyor. Gümüşel'e göre yeşil dönüşüm adil olmalı, toplumsal ve kültürel devamlılığı sağlamalı. Ama kömür madenciliğinin bu şartlarda bunu başarması mümkün değil. Muğla'da kömür madenleri yüzünden 10.000 insan yerinden edilmiş. Eğer bu yeşil aklama devam ederse 31 köy daha madenciliğe tahsis edilecek ve 15.000 insan daha köylerini terk etmek zorunda kalacak. Bunun sadece insanları değil yerel kültürü de yok edeceğine dikkat çekiyor. Milas'ın tarhanası ve coğrafi işaretli zeytinyağı ve o zeytinyağının işlenme yöntemleri ortadan kalkacak diyor. 15.000 insan şehir merkezlerinde kimliklerinden ve kültüründen kopmuş, asimile olmuş bir şekilde yaşamaya zorlanacaklar. İşte bu yüzden ne yaparlarsa yapsınlar bu geri getirilemez. Yeşil dönüşüm iddialarına rağmen yaşanan ekolojik yıkımın telafi edilmesi mümkün değil diyor. Politikalar oturumunun ikinci konuşmacısı Süheyla Doğan'dı. Doğan, KazdağıDoğalveKültürel VarlıklarıKorumaDerneği Yönetim Kurulu Başkanı. Kendisi aynı zamanda bir aktivist. Süheyla Doğan yeşil dönüşümden bahsederken enerji, maden, tarım, ulaştırma, atık, sağlık ve turizm gibi birçok sektörde döngüsel ekonomiyle uyumlu, doğal kaynakları koruyan, yenilenebilirEnerji kaynaklarına dayalı, düşük karbonlu ve adil bir dönüşüm gerektiğini vurguluyor. Ona göre bu süreç herkes için adil olmalı. Avrupa'da başlayan bu dönüşüm sürecinin Türkiye'de de çeşitli bakanlıklar ve kuruluşlar tarafından ele alındığını, ancak atılan adımların genellikle sanayi ve sermaye odaklı olduğunu belirtiyor. İşçiler ve çalışanlar içinse yeterli adımların atılmadığını ifade ediyor. Doğan, yenilenebilirEnerji kaynakları arasında sayılan su, rüzgar, güneş, biyogaz gibi kaynakların da masum olmadığını dile getiriyor. Tıpkı Ayşe Hoca gibi oraya bir şerh düşüyor. Özellikle rüzgar ve güneş enerjisinin ekosistem üzerindeki olumsuz etkilerine dikkat çekiyor. Büyük güneş enerjisi tarlalarının tarım alanlarını işgal etmesi gibi örnekler vererek bu enerji kaynaklarının da çevresel etkilerinin daha geniş bir perspektifle ele alınması gerektiğini savunuyor. Doğan madencilikte yeşil dönüşümün mevcutta kullanılan enerji kaynaklarının yenilenebilir enerjilerle değiştirilmesi şeklinde uygulandığını söylüyor. Ancak yenilenebilir enerji üretimi için gereken lityum, nikel, kobalt gibi ham maddelerin yeni madencilik faaliyetlerine yol açacağını ve bu durumun yeni ekolojik sorunlar yaratabileceğini belirtiyor. Doğan elektrikli araçlar için gereken akülerin üretiminde de yoğun madencilik faaliyetlerinin devreye girdiğini ifade ediyor. Biliyorsunuz aküler elektrikli araçlar için önemli ve elektrikli araçlarda çevre dostu olarak sunulan alternatifler. Böyle olunca aslında elektrikli araçların biz çok da iklim odaklı bir teknoloji olmadığı fikrini elde edebiliyoruz. Doğan bunun yerine, yani elektrikli araçlar yerine toplu taşımanın metro, deniz ulaşımı gibi sürdürülebilir yöntemlerle yapılması gerektiğini vurguluyor. Yine konuşmacı yeşil dönüşümün kimin yararına olduğu sorusunu soruyor. Dönüşümün hak ve kamu yararına mı yoksa sermaye yararına mı yapıldığını sorguluyor. Mevcut sistemde kar ve rantın büyük sermaye gruplarına aktığını, termik santraller işleten şirketlerin şimdi de güneş enerjisi yatırımları yaparak aynı döngüyü devam ettirdiğini belirtiyor. Oysa Doğan'a göre enerji üretim kooperatifleri gibi alternatif modeller desteklenmeli ve halk bu sürece dahil edilmeli. Son olarak Doğan, yeşil dönüşümün sınırlı doğal kaynaklara olan ihtiyacı artırdığını belirtiyor. Lityum, nikel gibi ham maddelerin rezervlerinin sınırlı olduğunu ve bu kaynakları hızlıca sermayeye sunduğumuzda gerçek anlamda sürdürülebilir bir dönüşüm sağlamanın zorlaşacağını ifade ediyor. Madencilik faaliyetlerine tamamen karşı olmadığını da belirtiyor. Doğan, üretim ve tüketim dengesinin çok iyi gözetilmesi gerektiğini, sadece ihtiyacımız kadarını üretmenin önemini vurguluyor. Buraya kadar şöyle bir toparlayacak olursak benim anladığım şu: madencilikte yeşil dönüşüm iddiaları bugünün koşullarında yeşil yıkamadan öteye gidemiyor anlaşılan. Politikalar oturumunun son konuşmacısı Sena Serhatlıoğlu'ydu. Kendisi SHURA Enerji Dönüşüm Merkezi'nde sürdürülebilir enerji analisti. Serhatlıoğlu Türkiye'de enerji dönüşümüne dair bilgiler paylaştı sunumunda. Temel olarak enerji dönüşümünü 3 ana başlıkta topladı. YenilenebilirEnerji, EnerjiVerimliliği ve temiz elektrik. Bir de bunlara ek olarak yeni teknolojilerin sürecin hızını ve başarısını nasıl etkilediğini vurguladı. Serhatlıoğlu fosil yakıtlarla kıyaslandığında EnerjiVerimliliği ve sürdürülebilir enerji uygulamalarının ne kadar büyük fark yarattığını söyledi. Yeni teknolojilerin enerji maliyetlerini ciddi şekilde azalttığını da belirtti. Örneğin 2010-2020 yılları arasında rüzgar enerjisinin maliyeti %69, Güneş enerjisinin ise %89 oranında düşmüş. Bu sayede rüzgar ve güneş enerjisi en ucuz enerji kaynakları haline gelmiş durumda. Bu maliyet düşüşleriyle birlikte Türkiye'de rüzgar ve güneş santralleri de hızlı artış gösteriyor tabii. Burada bir başka önemli nokta da var. YenilenebilirEnerji Kaynakları Destekleme Mekanizması yani YEKDEM teşvikleri. 2012-2022 yılları arasında bu teşvikler sayesinde Türkiye'nin yenilenebilir enerji kapasitesi oldukça artmış ve Türkiye Avrupa'da 5. sıraya yükselmiş. 2024 yılı itibariyle yenilenebilir enerjinin ülkemizin elektrik üretimindeki payı ise %51-52 civarına ulaşmış. Bu gerçekten büyük bir rakam diyor Serhatlıoğlu. Bu sunumu ben daha önceki konuşmacıların dikkat çektiği noktaları düşünerek dinledim. Yani burada biz resmi verilere odaklanıyoruz. Yenilenebilir enerjiden elde edilen oranlara, ucuz hale gelen yenilenebilir enerji kaynaklarına odaklanıyoruz. Aslında sunumlar bir araya geldiğinde çok bütünlüklü bir yapıya bürünüyor. Evet, yenilenebilir enerji ucuz, daha uygun maliyetli ve hatta ithal enerjiye bağımlı olmayacağımız için herkese ekonomik koşulda ulaşılabilir ama onun da yarattığı yeni sıkıntılar var, yeni ekolojik krizler var. %100 sürdürülebilir olmayabilir. Çünkü üretim süreçleri bu sefer sınırlı kaynaklardan elde ediliyor noktalarıyla bu bilgileri birleştirdiğimde tam anlamıyla bütünlüklü bir yeşil dönüşüm inşasını zihnimde yapabiliyorum. Umarım size de bu şekilde geçirebiliyorumdur. Bu arada son olarak şunu da söylemek istiyorum. Serhatlıoğlu şu oranları verdi. Dışarıdan ithal ettiğimiz fosil yakıtlar doğalgazda %99, petrolde %91, kömürde ise %56. Bu oranda enerjiyi biz dışarıdan ithal ediyormuşuz. Günün son oturumu Fırsatlar başlığı altında yapıldı. SEFİA yani Sürdürülebilir Ekonomi ve Finans Araştırmaları Derneği ile İklim İçin 350 Derneği'nin birlikte hazırladığı BIST 30 firmalarının iklim değişikliği ve sürdürülebilirlik görünümü raporunun üzerinden ilerledik. Bu rapor 2022 yılında da yayınlanmış ve 2024 yılı için tekrar hazırlanacak. Böylece süreç içinde gelişmeleri takip etme fırsatımız olacak. İklim İçin 350 Derneği'nden Selen Karaca bu durumu bir nevi fotoğraf çekmek olarak nitelendiriyor. Yani firmaların sürdürülebilirlik yolculuğundaki ilerleyişini gözler önüne sermek gibi düşünebilirsiniz bunu. Peki neden böyle bir rapor hazırlama gereği duyulmuş son 3 yılda diyelim ve bu soruya cevap verelim. Bu bilgileri rapordan aldım bu arada. Avrupa Birliği'nin sınırda karbon düzenleme mekanizması diye bir uygulaması var ve 1 Ekim 2023'te yürürlüğe girmiş. 2025'e kadar sürecek geçiş döneminde emisyon raporlamaları zorunlu burada. Ancak sınırda karbon düzenleme sertifikası almak zorunda değil şirketler. 2026'da ise ithal ürünlere karbon fiyatı uygulanacak ve maliyetler 2034'e kadar kademeli olarak artacak. Karbon fiyatlandırması ne demek peki? Biraz önce bahsetmiştik aslında yukarıda. Artık şirketler atmosfere keyfi ve bedelsiz bir şekilde karbon salamıyorlardı.
Bunun önüne geçmek için ya da işte kontrol altına almak için karbon fiyatlandırması uygulaması getiriliyor. Bu da karbon vergileri ve karbon ticareti yoluyla yapılıyor. İşte daha az KarbonEmisyonu yapan şirketler kotalarında kalan hakları satarak avantaj elde edebiliyorlar gibi bir süreç. Türkiye bu süreçte AB'ye olan ihracatı nedeniyle bu düzenlemeden çok etkilenecek ülkeler arasında yer alıyor. Elektrik, demir çelik, çimento gibi sektörlerde faaliyet gösteren firmaların sınırda karbon düzenleme mekanizmasına uyum sağlaması önem teşkil ediyor. 2030'a kadar AB emisyon ticaret sistemi kapsamında tüm malların sınırda karbon düzenlemesine dahil edilmesi planlanıyor. Bu nedenle de raporda borsada işlem gören 30 firmanın, yani BIST 30, yani bu anlama geliyor BIST 30, borsada işlem gören 30 firma sınırda karbon düzenlemesine ve Avrupa Yeşil Mutabakatı'na ne kadar hazır olduğu değerlendirilmiş. Yapılan araştırma sonucunda 9 firmanın henüz bu konuda bir adım atmadığı görülüyor. Bu firmalar Aksa Enerji, Aselsan, Hektaş, Koza Altın, Koza Anadolu Metal, Pegasus, TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları ve Türk Telekom. Raporun ana odağı bankalar ve özel şirketlerin karbon emisyonlarını azaltmak için attıkları adımlar, yaptıkları yatırımlar üzerine. İlginç olan şu ki bankalar özel şirketlere kıyasla iklim kriziyle mücadelede çok daha istekli ve aktif görünüyor. Uluslararası piyasalara daha entegre olmaları bankaların bu konuda hızlı hareket etmesini sağlıyor. Ancak ne yazık ki ülkenin mevcut ekonomik koşulları bu dönüşümü tam anlamıyla desteklemiyor. Özel şirketlerse henüz bankalar kadar hızlı hareket edemiyor. Dolayısıyla Selen Karaca bu dönüşümün bir parçası olmak istiyorlarsa bu büyük şirketler diyor, acilen somut adımlar atmak zorundalar. Raporun ve derneklerin linkleri açıklamalarda olacak, inceleyebilirsiniz. Son olarak SEFİA'dan Bengisu Özenç'in konuşmasından önemli bir kısma değineceğim ve bitireceğim. Özenç YenilenebilirEnerji piyasasının büyüklüğüne dikkat çekiyor ve bu piyasanın 500 milyar dolarlık bir hacme sahip olduğunu belirtiyor. Ancak 2023 yılında fosil yakıt sektörüne yapılan yatırımın tam 1 trilyon dolara ulaştığını, bunun 105 milyar dolarının ise kömür yatırımlarına ayrıldığını söylüyor. Ayrıca 2022'de fosil yakıt teşviklerinin 600 milyar dolara çıktığını ekliyor. Yani sadece yeni yeşil ekonomiye yapılan yatırımlara bakmak yeterli olmaz, daha bütünlüklü düşünmek gerekiyor diyor. Özenç, Türkiye'nin bu yeni ekonomi çerçevesinde yakalayabileceği bazı bölgesel fırsatlar olduğuna inanıyor. Akdeniz coğrafyasında Türkiye'nin hem sanayi altyapısı hem de geniş iç pazar potansiyeli sayesinde sunduğu fırsatlar olabilir. Bunlar arasında istihdam olanakları, girişimcilik fırsatları ve daha yüksek becerilere sahip işler yer alıyor. Ayrıca yeşil dönüşüm kapsamında yatırım yapılmaması gereken sektörler olan karbon yakalama teknolojilerinin, SMR'lar yani küçük modüler nükleer reaktörlerin, doğalgazın ve hidrojenin altını çiziyor.
Konferansta elbette tüm bu konular çok daha derinlikli konuşuldu. Forum bölümünde ise katılımcıların aktif katılımıyla yapılan tartışmada yeşil dönüşümün nasıl mümkün olacağı konusu da tartışıldı. Ve bence tartışmadan çıkan anahtar kelimeler yol gösterici. Nedir bunlar? Hepsine tek tek detaylı girmeyeceğim. Sadece başlık başlık verip geçeceğim. Yerel yönetimler, kent konseyleri, yeşil sosyal hizmet, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı, ülkemize özgü yapılacak politikalar ve mevzuatlar, toplumsal cinsiyet eşitliği ve katılım ön plana çıkan kavramlar oldu. Yani biz çözümü arayacaksak hani bu kavramları kullanıp buralardan referans alabiliriz gibi bir sonuca ulaştık diyebilirim kısaca. Yine bu kavramlar bir sonraki konferans için de not alınan kavramlar oldu diyeyim. Bu arada konferansın tüm kaydının YouTube'da paylaşılacağı söylendi. İsterseniz Yeşil Dönüşüm Derneği'nin YouTube kanalından tüm oturumları da takip edebilirsiniz. Peki ben bu konuştuklarımdan 3 başlık çekecek olsaydım neler çekerdim? Onlardan bahsedeyim size. İlk olarak yenilenebilir enerjiye yaklaşırken de temkinli olmak zorunda olduğumuzu seçerdim. Yani asıl meselenin önünde sonunda ihtiyaca yönelik tüketim olduğunu, sınırsız kaynak bulduk hadi hepsini tüketelim mantığının gezegende bir karşılığının olmadığını anlıyorum buradan. Çünkü yenilenebilir dediğiniz enerjide bile ihtiyaç duyduğunuz sınırlı kaynaklar gündeme geliyor. Bir diğer başlığım yoksulluk olurdu. Bu hiç düşünmediğim bir konu değil tabii ki ama şu konu hoşuma gitti. Karbon vergileriyle yoksul kesimin kalkınması sağlanmalı. Umarım bu lafta kalan bir şey olmaz. Genellikle böyle konular akademide, kağıt üstündeki metinlerde, böyle konferanslarda tartışılıyor ama uygulamada karşılığını gördüğümüz şeyler olmuyor. Umarım böyle olmaz. Ve benim son konum belki dışarıdan önemsiz gibi görünebilir ama yeşil dönüşüm kapsamında ortadan kaldırılması planlanan sektörlerde, bu KömürMadenciliği gibi, çalışan insanların işlerini kaybettiklerinde yaşayacakları kültürel boşluktan kaynaklanan duygusal boşluk konusu. Bu benim hiç düşünmediğim bir konuydu. Yukarıda da bahsettim. Açıkçası beni çok etkiledi. Öncelik sırasını bilemiyorum tabii ama belki alanımdan da dolayı bu konuyu zihnimin bir kenarına not ettim. Peki siz neler düşünüyorsunuz konuştuğumuz başlıklar hakkında? Aklınıza takılan, katıldığınız, katılmadığınız yerleri yazın, tartışalım. Çünkü neden tartışmayalım, değil mi? Bana Instagram DM üzerinden, Gmail'den ve yorumlar aracılığıyla ulaşabilirsiniz. İletişim bilgileri açıklamalarda olacak. Yine PodsHuman Podcast'in devam edebilmesi için destek olmak isterseniz de aynı iletişim kanallarından haberleşebiliriz. Kendinize iyi bakın. Gelecek bölümde görüşmek üzere.